Devlet koruma, aklama, yargıla. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Bugün burada olmamızın önemli bir nedeni var. Babası tarafından kendisinden yaşça büyük olan bir adamın evlilik adı altında tecavüz etmesine göz yumulan 6 yaşında küçük bir kız çocuğunun genç bir kadın oluncaya dek yaşadıklarına isyanımızı, ona bunu yaşatanlara öfkemizi, onun şahsında aynı şekilde istismara maruz bırakılan kız çocuklarının sayısının giderek artmasına rağmen hiçbir şey yapmayan devlet yetkililerine ve ilgili kurumlara hıncımızı haykırmak, yeter artık demek için buradayız. Bir kız çocuğunun 6 yaşında imam nikahıyla evlendirilmesi, istismara uğraması haberleri Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı Anadolu 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nin de kabul ettiği bir davadır. Bu dava karşısında vatandaş olarak, anne olarak, baba olarak, kadın olarak tepkimizi koymak için buradayız. Toplumumuzda türlü nedenlerle sayıları günden güne şaşırtıcı boyutlarda artan küçük yaşlardaki evlendirmeler, cinsel istismar, cinsel taciz, tecavüz, aile içi cinsel istismar olayları giderek yaygınlaşmaktadır. Buna dur demek için, buna karşı çıkmak için buradayız.
Devlet koruma, aklama, yargıla. Devlet koruma, aklama, yargıla.
Her çocuk bir annenin, bir babanın evladı olma dışında bu ülkenin de evladıdır. Her çocuk bu ülkenin geleceğidir, teminatıdır. Tekrar edemeyeceğimiz kadar utanç verici olan bu olayların son bulması için hepimiz buradayız. Dünyada çocuğa yönelik cinsel istismar vakaları her geçen yıl artarken Türkiye'de bu konuda sabıkalı ülkelerin başında gelmektedir. Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2016 verilerine göre Türkiye'de çocuk istismarı ile ilgili dava sayısı son 10 yılda yaklaşık 3 kat artarken 250 bin çocuk istismara uğradı.
18 yaşın altında 440 bin çocuk doğum yaptı. 15 yaşın altında cinsel istismara uğrayarak doğum yapan çocuk sayısı ise 15.937 olarak kayıtlara geçti.
İstismarına hayır! İstismarına hayır!
Çocuklar tarikat yurtlarında yanarak öldü. Çocuklar tacize, tecavüze uğradı. Kadın cinayetleri her geçen gün artarak devam etti ve ediyor. İnsanlara bu travmaları, bu utancı yaşatmak kimin haddi, kimin hakkıdır? Bu gücü kimden ve nereden alıyorlar? Cemaatlerle tarikatlarda yaratılan algıyla 9-12 yaşındaki çocuklara evlilik hak gören zihniyet çocuklardan uzak dursun. Devletin okulları, devletin tüm kurumları çocukları bu zihniyetlerden korumak zorundadır. Hukuk devletinin yapması gereken en birinci görevi de budur. Devlet yasaları ve uluslararası sözleşmeleri uygulamak zorundadır. Anayasamıza, laiklik ilkemize olan düşmanlık, ataerkil zihniyetle kadına ve çocuğa yapılan ayrımcılık ve zulüm artık son bulsun diye buradayız.
Susma, suça ortak olma. Susma, suça ortak olma.
Biz anne ve babalar çocuklarımızın bilimsel ve çağdaş eğitim almalarını sağlayalım. Onların kendi ayakları üstünde duran, ne istediğini bilen, soran, sorgulayan bireyler olarak yetiştirelim. Atatürk'ün dediği gibi, eğer bir gün benim sözlerimle bilim ters düşerse siz bilimi seçin. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, geleceğin ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak sizsiniz. Bizim görevimiz sizi karanlığa çekeceklere engel olmaktır. Devletin sorumlu kurumlarına sesleniyoruz. Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, Milli Eğitim Başkanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı başta olmak üzere tüm devlet kurumları çocuk ihmalini ve istismarını önleme konusunda ulusal eylem planını bir an önce oluşturmalıdır.
Devlet çocukları korumakla yükümlüdür. Bağımsız ve tarafsız olması gereken kurumlardan kirli ellerinizi çekin. Unutmayın ki bağımsız olmayan devletler yıkılmaya, yok olmaya, başka ülkelerin boyunduruğu altına girmeye mahkumdur. Vatanı korumak çocukları korumakla başlar. Çocukları koruyamayanlar vatanı koruyabilirler mi?
Cinsel istismar vakalarının aklandığı bir ülkede hiçbir çocuk güvende değildir. Atatürk'ün belirttiği gibi, efendiler ve ey millet, iyi biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler, meczuplar memleketi olamaz. En doğru ve en gerçek yol medeniyet yoludur. Adaletin olduğu, hukukun güvenilirliğini hissettiğimiz yaşanılası bir ülke için bizler tüm çocuklarımıza sahip çıktığımızı, bu davanın sonuna kadar arkasında olacağımızı buradan haykırıyoruz. Türkiye laiktir, laik kalacak. Türkiye laiktir, laik kalacak.
Suç her geçen gün kirlenen bu çağda mı? Çağa ayak uydurmaya korkanlarda mı? Bir çocuğa kıymayı inanç sayanlarda mı? Suç doğanlarda mı, doğuranda mı? Doğduğuna gölge olamayanlarda mı? Kızının bir damla gözyaşına kıyamet koparan anaların taşlaşan yüreğinde mi? Yoksa öz kızına şeytanca bakan, satan, ata olamayan babalarda mı? Suç sende, suç bende, suç hepimizde. Ama suç sende değil çocuğum. Suç tarihini bilmeyenlerde, atasını anlamayanlarda, suç hurafelerden korkmayanlarda. Suç sende değil çocuğum. Seni korumayı vatan sayanlar yerine vatanı satanlara çağına denk geldiysen suç sende değil çocuğum. Suç bizde, suç hepimizde.